Sevgili seyirciler, şu an Anvers'teyiz. Emre Söğütlü'nün cenazesi Anvers Mehmet Akif Camii'ne getirildi. Başkonsolos Metin Ergün burada. Çok sayıda büyük bir kalabalık var. Caminin her tarafı dolu. Belçika'nın her tarafından gelen insanlar var burada.
Yes, I recognize that.
Um, this is a very sad day for the community.
Tragic. This is tragic and uh, horrible, a horrible murder.
Yusuf abi nasılsın?
Uh, and uh, the, the way it was uh, uh, committed right in front of the eyes of people uh, in this uh, monstrous fashion. Uh, these young men were first uh, beaten and then they were helpless when they they were shot.
Nasılsın? İyisin?
Neler söylersin?
Üzüldük Yusuf abi olayın böyle olmasına.
Why, uh, why they had guns?
Ee, biraz e, bu tür olaylar bizi üzüyor Türk toplumu olarak.
Çok.
Şok oluyoruz, üzülüyoruz, evimizde huzursuz oluyoruz. Hani çoluk çocuk bizde de var. Bu tür olayları biraz e, uzak durmak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz da kendimizden kaynaklanıyor herhalde bu tür olaylar.
Evet.
Kendi kendimizi frenlemeliyiz diye düşünüyorum abi.
Evet.
Çünkü yapacağımız her hareket topluma mal oluyor.
Evet.
Bunların bilincinde olmalıyız.
Very important
Ee, biraz da silahlardan uzak durmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Toplum olarak artık silahları var olanların bir kenara
Evet.
that just that just that
koyması lazım.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun, ailesine, geçmişine, hepsine Allah rahmet eylesin.
Evet.
Vefat edenin mekanı cennet olsun diyoruz. Geride kalanlara Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Yapacak bir şeyimiz yok.
Sağ ol.
Hepimiz üzgünüz bu konuda.
Evet.
Hepimiz üzgünüz.
Evet.
I my, my understanding that this is the issue is not seen as a
Sevgili başkanım, neler söylersiniz? U İ T Belçika Başkanı Basir Hamarat'la birlikteyiz. Son derece üzücü bir olay.
Evet, ailenin acısını paylaşıyoruz. Çok fazla söylenecek şey yok. Aile acılı, biz de acılıyız. Yavrumuz bizden birisiydi. Samimi, inanan bir kardeşimizdi. Üzüldük ona.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Sevgili Sait Köse, hoş, hoş geldin.
Merhaba.
Ee, neler söylersin? Trajik bir olay var. Acımız büyük.
Dediğiniz gibi trajik bir olay. Ee, olmaması gereken e, bir durum ama maalesef olmuş. Ölen kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yaralılara da bir an önce Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tabii ki e, polis raporlarının sonucunu beklemek gerekiyor. Ama e, Belçika Türk toplumunun acı günlerinden bir tanesi diyebilirim.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar şu ağacın oraya kadar gidebilirsiniz. Bak, bu tarafa gelin. Gençler bu tarafa gelin, bu tarafa. Daha yer var orada.
Arkadaşlar. Başı sağa gelecek abi. Baş sağa gelecek. Döndürelim, başı sağ. Başı sağa gelecek.
Bir dakika, tamam, bir dakika dur.
Abi başı sağa dönecek. Sağa
Çevirin abi.
Başı sağ. Sağ.
Üstünün şeyi nerede?
Burada burada.
Ortaya koyalım abi. Yavaş. Ortadan şimdi. Ortadan. Hemen bırakma.
Bir hüsnü şehadet beklemekte. Emre Söğütlü kardeşimizin hakiki bir Müslüman, Allah'a peygambere inanan bir mümin, muhallid bir Müslüman olduğuna şahitlik yapar mısınız? Şahitlik yapar mısınız? Şahitlik yapar mısınız? Öyleyse arkadaşlık, kardeşlik, komşuluk, dünya ve ahiret haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz.
Bu güzel şehadetinizi, bu helallığınızı kabul etsin. Merhum Emre kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına, dostlarına, annesine, babasına, siz sevenlerine sabırlar, metanetler, itidallar nasip eylesin. Amin. Kardeşlerimizi hepinize soğukkanlı olmaya davet ediyorum. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmamaya davet ediyorum. Şeytanları güldürmemeye, dostları sevindirmemeye davet ediyorum. Bu niyet, bu düşünceyle son görevimizi yapmak üzere burada bulunuyoruz elhamdülillah. Kardeşimiz şu anda sizden helallığınızı verdiniz.